Aşka geç kaldım. Yüreğim ne zaman kanatlansa kanamaya başlar. Dikiş tutmayan aşkların ardından günler akarken sokaklar, kentler dar geliyor. Ne çocukluğumda kalabildim, ne de gençliğimde. Ne sana varabildim, ne kendimde kalabildim. Nereye baksam, nereye gitsem seni hatırlatıyor her şey. Yağan yağmurlar, esen rüzgarlar, denizdeki dalgasın. Hangi yöne dönsem sızlar yüreğim. Seni her andığımda bir şeyler, bir şeyler batıyor içime. Düğümleniyorsun boğazımda. Gözyaşı olup akıyorsun gözlerimden. Kaç zaman geçecek, kaç kuş göçecek, hangi istasyonda beklesem aşka geç kaldım. Sabahı olmayan bir yerdeyim. Doğmayan karanlıksın belki de. Karanlıksın. Aşka geç kaldım. Şiir Behzat MANSUROĞLU.
Seslendiren Sernil Destina.